ABD Havacılık ve Uzay Ajansı, NASA, astronotlar tarafından uzaydan çekilen dünya fotoğraflarından oluşan online fotoğraf yarışmasında, Van Gölü'nün fotoğrafı, finale kaldı. Astronot Kate Rubins'in 12 Eylül 2016'da çektiği mavinin birçok tonunun bulunduğu Van Gölü'nün fotoğrafı yarı finalde Castellanus Bulut Kulesi'ne karşı oyların %94'ünü aldı. Son turdaki oylamalar 12 Nisan'da sona erecek. NASA, 20 yılı aşkın sürede Uluslararası Uzay İstasyonu'nda, ISS, görev yapan astronotlarca çekilen dünya fotoğraflarından oluşan bir yarışma başlattı. Dünya Turnuvası ismindeki online yarışmada yer alan fotoğraflar arasında Van Gölü'nün uzaydan çekilmiş fotoğrafı da yer aldı. Astronot Kate Rubins'in 12 Eylül 2016'da çektiği fotoğrafla birlikte Van Gölü'nün dünyanın en büyük sodalı gölü olduğu bilgisine de yer verildi. Online yarışmada Van Gölü'nün fotoğrafı, 3 turda 28 fotoğrafı eledi ve yarı finale kaldı. Yarı finallerdeki oylama sonucunda da Van Gölü fotoğrafı finale kaldı. NASA'dan yapılan açıklamada, 8 Mart'ta Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan çekilmiş 32 favori dünya fotoğrafıyla başladıkları yarışmada iki fotoğrafın finale kaldığı belirtildi. Açıklamada, 2021 turnuvasında hangi fotoğraf hüküm sürecek? Astronot Don Pettit tarafından 2012'de çekilen, Amerika kıtası üzerinde hareket halindeki yıldızların bir bileşimi mi olacak? Yoksa 2016 yılında astronot Kate Rubins tarafından yakalanan alkali bir Türk gölü mü olacak? Yarı finalde Van Gölü'nün fotoğrafı, Castellanus Bulut Kulesi'ne karşı oyların %94'ünü aldı. Hareket halindeki yıldızların ve yeryüzündeki ışıkların görüntüsü, hava parıltısı ve Samanyolu manzarası üzerinden oyların %60'ını yakaladı. Hareket halindeki yıldızlar aslen birlik grubundaki 3 NCÜ sıradayken, Van Gölü sükunet grubundaki 8 NCI sıradaydı. Son turdaki oylamalar 12 Nisan'da sona erecek denildi.